Murat artık şunu bırakıp bize katılır mısın?
Yetiştirmem lazım.
Murat çeviriye ara ver biraz. Muhabbet ediyoruz.
Yetiştirmem lazım. Hem sizin aşk maceralarınız benim pek ilgimi çekmiyor.
Murat hiç aşık olmamış.
Oo, büyük aşk yarası olanların lafıdır bu.
Ne alakası var canım?
Bence de öyle valla.
Anlatsana. Seni böyle aşka kim küstürdü? Hadi anlat.
Ya çocuklaşmayın, ver şunu.
Bırak.
Kap kap.
Ya sakın verme Hasan, tamam mı?
Ver şunu. Zeynep, verir misin şunu? Ya versene şunu. Sessiz bir yere gidiyorum ben.
Huysuz.
İyi misin? Git bir yüzünü yıka istersen.
Yüzümü yıkarsam Hasan beni küçük düşürmekten vazgeçer mi?
Ha, şu mesele.
Sen bütün gün o kızların benim hakkımda söylediklerini duyuyorsundur.
Ben insanların ilişkisine burnumu sokmaktan hoşlanmam. Bence derdini Hasan'la paylaş.
Paylaşıyorum. Ama bir işe yaramıyor. Bana hakaret eden o insanlarla arkadaşlık etmeye devam ediyor. Bana tokat attıklarını biliyor muydun?
Yuh. Kusura bakma ama evlenmek için yanlış adam seçmişsin.
Ne yapalım? Bir yerden başlamak gerekiyordu.